T24 ekranından herkese merhaba. Ben Ayşe Naz Bulamur.
Ben Hazal Sipahi, Ekran Aşkına da bizi ekrana bağlayan dizi, film, belgesel gibi yapımları mercek altına alıyoruz. Peki hocam, bu bölümde merceğimizin altında hangi yapım var?
Bu hafta Netflix dizisi Pera Palas'ta Gece Yarısı'nı tartışalım. Genç gazeteci Esra, Pera Palas'ın 130 yıllık tarihini araştırmaya başlar ve otel müdürü Ahmet ile otelin gizemli bir odasındaki bir zaman kapısını keşfeder ve geçmişe doğru bir yolculuğa çıkar. Fakat 1919 ve 1941'e doğru yaptığı yolculuklarında aslında kendi aile sırlarıyla yüzleşmiş olur.
Evet, Pera Palas'ta Gece Yarısı da aslında Charles King'in aynı isimli kitabından bir uyarlama. Ama mesela hani dizideki baş kahramanımız Esra Köksüz gibi bir baş kahraman yok bu kitapta. Daha çok araştırma tarih kitabı. Yani kurmaca sanıp alanlar hayal kırıklığına uğramasınlar diye bunu belli etme ihtiyacı hissettim. Çünkü internette böyle yorumlar yapılmış. Kitabı aldım, başka bir şey çıktı, <laughs> işte fantastik bir kurgu okuyacağım sandım falan deniyor böyle. Pera Palas'ta Gece Yarısı'nın ilk sezonu Mart 2022'de yayınlanmıştı. İkinci sezonu da 2,5 yıllık aranın ardından 12 Eylül 2024'te izleyiciyle buluştu. İşte günümüzde başlayan dizide gazeteci Esra Köksüz otel hakkında bir araştırma yapmak için gidiyor. Daha sonrasında Agatha Christie'nin kaldığı 411 numaralı odadan da 1919'a önce gidiyor. Daha sonrasında da 1941'e gidişini izliyoruz sizin de dediğiniz gibi. Peki hocam, dizi 1919'un tarihi atmosferini nasıl yansıtmış dersiniz? Nasıl bir İstanbul, nasıl bir ülke izliyoruz? Ve bu köksüzlük, yani Esra bir köksüz ya, orada nasıl bir bu vurgu neye tekabül ediyor dersiniz?
Şimdi Esra öz annesini arıyor ve aslında bu yolculukta belki 1919'dan bugüne de böyle sahipsiz, yalnız bir İstanbul görüyoruz. Yani şehirde Esra gibi kendi kimliğini arıyor gibi geldi. Ve bütün bu zaman yolculuğunda da zaten Türkiye'deki sosyal politik türbülanslara da şahit oluyoruz. Önce 1919'a gidiyor ve o sırada Atatürk'e karşı İngilizlerin planladığı bir suikast var. Bunu engelliyor başarıyla ve bir İngiliz subayı diyor ki işte Osmanlı işgalinden beri İstanbul'da medeniyet yok, medeni bir nüfuza ihtiyacı var şehrin diyor ve ona göre bunu da getirebilecek olan İngilizler ve Esra da geldiğiniz gibi gideceksiniz diye tam böyle ideal bir Türk kadını olarak davranıyor orada. Ve Esra belki de henüz kendi babasını bulamamış olsa da belki de Atatürk'ün hayatını kurtararak, yani yaşadığı ülkenin öksüz kalmasını engelliyor.
Evet, zaten bu hani Atatürk'ü de aslında Baba Türk gibi de söyleyebiliriz.
Evet.
Hani bu Founding Fathers söyleminden yola çıkarak tam da öyle bir durum söz konusu oluyor sizin dediğiniz gibi.
Evet. Tabii.
Dizide Esra'yı önemli dönüm noktalarında önemli hamleler yapan bir kadın olarak izliyoruz. Hem 1919'da hem 1941'de Esra önemli dönüm noktalarında belirleyici bir insan oluyor. Ve özellikle de ikinci sezonunda dizinin kadın cinayetleriyle mücadele eden bir karakter olarak karşımızda. Ama tabii ben sırf Pera Palas'ta kaldı diye <laughs> kadın düşmanı olan Alfred Hitchcock'un ikinci sezonda <laughs> yer almasından pek hoşnut olmadım. <laughs> Yani birazcık talihsiz buldum kadın düşmanlığıyla nam salmış birinin <laughs> şeyde yer almasını dizide.
Evet. Ama zaten kovuyorlar otelden. Esra'ya aşık olan Halit karakteri Alfred Hitchcock Esra'ya kur yapıyor diye bayağı ters davranıp otelden gönderiyor bir sahnede.
Bir de Kuşlar filminin fikir annesinin Esra olabileceğine dair de bir ipucu alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kuşlar filmi de bayağı tartışmalı bir film. İşte gerçek kuşların kullanıldığı, işte oyuncunun kuşlar tarafından Alfred Hitchcock'un da yönlendirilmesiyle gerçekten saldırıya uğradığı da Hitchcock hakkında konuşulanlar arasında.
Hı.
Peki hocam, hani bu dizide zaman yolculuğu yapılan 1919 ve 1941 yıllarında kadın mücadelesine, dayanışmasına ve güçlenmesine dair neler görüyoruz? Gözümüzü kısan şeyler de var mı?
Hı hı. Şimdi 1919'da Esra Atatürk'ü bombalı bir gemiden kurtarıyor. Aslında böylece tarihe yön veren bir kadın olarak görüyoruz onu dizide. Ve sonra da 1941'de de kadın hakları mücadelesinde ön planda, orada Tan Gazetesi'nde çalışmaya başlıyor. Ve o sırada sokaklarda bir sürü protestolar var. İşte kadınların yeri evdir, vazifeleri çocuk bakmaktır diye. Ve bir kadın düşmanı, bir katil var ve mektup yazıyor Esra'ya. Diyor ki işte kadın erkek eşit değildir, olmayacaktır sözlerini ya gazetede yazacaksınız ya da bir kadın daha ölecektir diyor. Aslında cinayetlerden bir nevi Esra'yı sorumlu tutuyor burada bir nevi.
Hı hı.
Bu sahneler bana bu 19. yüzyıldaki Karın Deşen Jack'ı da hatırlattı. Birçok insan diyordu ki aman zaten öldürdükleri kadınlar ev kadını değil, işte gece gece sokaklarda gezen tırnak içinde ahlaksız kadınlar diyorlardı ve bu cinayetler de meşrulaştırılmıştı bir nevi. Bu dizide de aynı şeyi görüyoruz aslında. Yani iş sahibi olan, çalışan kadınlar hep hedefte. Ve Halit'in dediği gibi 1941'de evet sokaklar kadınlar için güvenli değil ve maalesef şu anda da gittikçe artan kadın cinayetleriyle de durumun değişmediğini ve tarihin tekerrürden ibaret olduğunu görüyoruz.
Evet ve ben bir de benim dikkatimi çeken şey oldu. Feride'nin failinin kıskançlık nedeniyle bu cinayeti işleyen Sonya oluşu da beni bozmadı değil. Peki günümüzün kadın düşmanlığını ve cinsiyet eşitsizliğini nasıl anlatıyor dizi?
Hı hı. Şimdi önce bence Sonya'ya dönecek olursak ben orada bir kadın katil figürü olmasını da sevdim. Yani dizide şiddeti tamamen erkeklerle özdeşleştirmemiş ve ben de 19. yüzyıldaki romanlarda kadın katiller üzerine bir kitap yazdığım için bu şiddetin cinsiyetleştirilmesine de karşıyım. Ama benim sorum burada aslında katilin kadın değil de neden yabancı olması. Onun dışında zaten dizinin açılış sahnesinde birinci sezonda Esra bir gazeteci ve bir görev dağılımı yapılıyor toplantıda. Bir sosyete cinayetleri var ve bu sırada Esra diyor ki ben diyor Agatha Christie'yi çok okumuş biri olarak polislerden daha önce bulurum katili diyor. Ama tabii bir kadın olarak özgüven ona yakıştırılmadığı için görev bir erkek meslektaşına veriyor. Ve burada çok ironik, müdürü Esra'yı her şeyi kurcalamakla suçluyor. Aslında o gazeteci zaten işi bu. Yani buradaki mesele çok ironik ama Agatha Christie'nin de romanlarına baktığımızda birçok romanda aslında cinayetleri Miss Marple çözse de hep akılda kalan dedektif işte tırnak içinde rasyonel, mantıklı Hercule Poirot ve Esra'yı da böyle argo kelimeler kullandığı için, kendine fazla güvendiği için, cinsiyet rollerine uymadığı için de kimse güvenmiyor iş yerinde.
Gelelim zaman yolculuğu meselesine. Dizinin akışında Esra'nın günün sonunda Tansu Biçer tarafından canlandırılan Ahmet abisinin cici annesi <laughs> pozisyonuna girişi bana Very Turkish TV geldi. Aslında yine böyle farklı boyutlar, zaman yolculuğu meselesi Dark'ta da işlenmişti. Ama nedense herhalde Türkiye televizyonlarının sicilinden olsa gerek, Türkiye'de böyle bir yapım izlediğimde daha böyle şey oluyorum, daha fazla batıyor belki bana, daha gündüz kuşağına dönüyoruz gibi hissettiriyor olabilir. Peki siz dizideki zaman yolculuğu unsurunu nasıl buldunuz?
Evet, ben de şu sahneyi hatırlıyorum. Esra kendi bebekliğini aslında kucağına alıyor. Hani belki bir nevi evet hala küçük bir kız çocuğu annesini arayan ve yaşadığı toplum da kendi yönünü arıyor bir nevi. Ama bence gene de sanki yani bu dizide mekanlar güzel, çekimler güzel ama diziyi oluşturan bütün bu parçalar bir araya geldiğinde ben sanki bir bütün oluşturamadığını hissediyorum. Yani bu zaman yolculuğu beni çok sürükleyemedi, etkileyemedi. Belki bu gizemli Pera Palas başlı başına da bir karakter olabilirdi diye düşünüyorum dizide.
Peki mesela tarihi olaylarla olan etkileşim, tarihi figürlerle olan etkileşim sizce diziyi daha ilginç bir hale getirmeyi başarabiliyor mu?
Şimdi tarihi karakterlerin ve kurgusal karakterlerin bir arada olması aslında çok güzel. Atatürk'ü görüyoruz, sonra da Sabiha Sertel'i görüyoruz. Fakat Yani gene de bence çok da etkileyici olamamasının sebebi bu verilen sosyal mesajlar var sürekli. Özellikle kadın cinayetleriyle ilgili ki çok doğru, çok güzel mesajlar. Ama bu mesajları veren karakterler çok derinlemesine işlenmemiş. Mesela Halit karakteri de bir belki Jekyll and Hyde olamadı ama çok daha çetrefilli bir karakter olabilirdi. Esra da öyle ve Sabiha Sertel de sonuçta ilk kez yargılanan kadın gazeteci unvanı var. Onun da çok farklı yönlerini belki görebilirdik ama karakterler yüzeysel olduğu için bu gerçekle kurgunun buluşması etkileyemedi. Pera'ya rağmen, yani Pera'nın yıldızlı gecelerine rağmen ben de çok etkilenemedim.
Peki hocam, Pera Palas'ta Gece Yarısı neden izlenir dersiniz?
Bu tarihi karakterlerin bir dizide nasıl temsil edildiğini görmek için ya da Pera Palas'ın nasıl gene tahayyül edildiğini görmek için belki izlenebilir, bilinir.
Evet, güzel bir Pera Palas araştırması yapıldığını ben de kamera arkası videolarından öğrendim. O anlamda bence de izlenebilir ama hani dürüst olacağım, ben çok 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 zorlandım başına otururken ve başına işte hani ara verip tekrardan oturmaya çalışırken. Yani tabii bir de hani sevdiğim oyuncuları görmek, Pera Palas, işte tarihi öğeler, bu unsurlar merak konusu olabilir ama zorlandığımı da söylemeden geçemeyeceğim. Peki neden izlenmez dersiniz?
Şimdi oyuncular gene bence çok iyi, çekimler çok güzel ama buna rağmen dizinin ritmi tutmamış. Belki de daha iyi bir kurguyla, daha iyi bir senaryoyla çok daha iyi, başarılı olabilirdi.
Ben de yani iki gazeteci kadının yer aldığı bir diziyi izlemekte niye bu kadar zorlandım? Çok da böyle problematik bir şey yokken diye kendime hep sordum. Ve hani izlemeyin demiyorum ama mutlaka izleyin de diyemiyorum gibi bir pozisyondayım. O zaman bir sonraki bölümümüzde buluşmak üzere diyelim mi?
Evet, Ekran Aşkına da tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.